Gördüğünüz gibi engelliyim. yüzde doksan beş raporum var. Bir arkadaşımın düğünü vardı. Ee, sünnet düğünü, oraya gittim. İki gündür oradaydım. Oradan saat e, altıda geldim. Evime girdim. Duş aldım. Üstü başımı değiştirdim. Saat yediye on ola dışarı çıktım. Motorum yok. Motor benim el ayağımdı. Kendimden haricinde e, daha çok yardım e, oluyordu vatandaşımıza. Yani ben böyle olduğum için. E, motorumla bir hayallerime çaldılar. Yani beni temelli e, üzdüler. Yani hayatımı felç ettiler. Yani evden dışarı çıkamıyorum. Yani şu anda evi mahkum kaldım. Yani evime mahkum ettiler beni yani. Ya bir tek diyeceğim, e, Cenab-ı Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah'ın namusunlar, vicdanları varsa geri getirirler gelirler. Getirmezlerse de e, tek bir, e, bir şey söyleyeceğim onlara. Motorumun anahtarımı unutmuşlar. Gelsinler ona da vereyim. Temelde kurtulsun, e, temelde kurtulsunlar yani. Yani temelde kurtulayım. Yani motorumun anahtarını da vereyim. Çünkü bu motoru e, anahtarımı gördüğüm vakit yani işlerim sızlıyor. Donlarım aklıma geliyor. Sabah e, kalktım. O gün gece çocuğum, torunlarım yanımda kaldı. Sabah kalktım, kahvaltı yaptık. Tam evden dışarı, avluya dışarı çıkıyordum. Dede, çocuk, e, torunum dedi ki, dede anahtarım burada, ben bunu sana vereyim de e, motorla gezelim dedi. Ve o anda bittim yani. O anda bittim.
Yani çocuğa yalan söyledim. Dedim oğlum, dedim e, motorumuz tamirde, motorumuz gelecek, acele etme. Yani çocuğa bili bile yalan söyledim yani. Ben hayatımda yalan söylemiştim. Yalan nedir bilmiyordum yani. Torunlarımı, yani torunlarımın yüzünü bakamıyorum yani. Ya torunlarımı devamlı gezdiriyordum. Mesela canları sıkılsın. Ha benim de içim bir hoş oluyordu. Yani onları gezdirdiğim için. Yani bizanla e, içim çok rahat oluyordu. O çocukların neşesi yerine geliyordu. Yani bakkalı götürüyordum. Motorumun üstüm, e, üstünden inmeden e, hangi e, Umurlu'nun içerisinde hangi markete gidersek gidelim biliyorlar, tanıyorlardı. E, işaret ettiğim vakit abi hoş geldin. E, çok, torunların ne alacak? Yani onu e, yani tam motorumun dibine kadar getirip geliyorlardı ve teslim ediyorlardı. Oradan geriye geliyorduk yani. Motor benim hayatım. Yani motorla bir benim de hayatımı tamamen öldürdüler, mahvettiler yani.